Değişeceğim. Çözeceğim her şeyi. Güzel bir eve çıkacağız. Tekrar aile olacağız.
Özgüven patlaması yaşayacaksın abi. Para erkeği haşin yapar. Çıkarıp desteleri atarsın böyle önüne.
GBT'sine bakayım dedim. Kimlik hatalı. Adam ya komple sahte ya da bilerek kendini gizliyor.
Kimsin sen?
Hadi para. Elimize
Adem dönmez oley. Adem dönmez oley.
Keş cebimdeki size kalır.
Nereden buldun parayı Adem?
İki kişiler. Para basıyorlar.
Abi polisi aramış.
Niye yaptın? Allah kahretmesin seni be.
O kadar çalıştım abi ben. Kopasından bana ne kaldı? 3 kuruş.
Allah.
Kalpazan yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.